Merhaba arkadaşlar, Resident Evil 4 Walkthrough Part 2'ye hoş geldiniz. Evet beyler, geçen partta sev sev yaptığımız için 10 dakika 10 dakika arayla da part 2'yi 2'ye bölüyoruz, 3'e bölüyoruz. Yani uzun sürdüğü için. Öyle yaptık. Yani. O yüzden üzülürüz. <clears throat> Resident Evil 4 oynamak öyle kolay değil. Yani benim sayemde belki yaparsınız yani. Bir dakika. Pardon. Ay, girdim az önce. Yuhuu. Evet beyler. Burada şunda mavi yani para çıkıyor. Şunda ise bomba çıkıyor. Hem de kırmızı. Dediğim gibi. Bakın. Aa, doğru. Dedim bunda ya. Beyler bunu kurtarın, yoksa mesela ateş edin. O kaçıyor. Size bir bölümde dev size karşılık savaşacağınız. Onda biraz zorlanacağınız ama bir şey daha ölürsem yani mesela taş. Arkamda taş ittiriyorlar falan. Buradaki taktiği izleyin bak. Böyle dediği an geri gidin. Böyle biraz yaklaşın, sakın değmeyin. Yoksa ölürsünüz. Veya canınız gider işte. Böyle biraz yaklaşın. Heh, öyle gelsin. Gelsin patlıyor işte. Bedavadan kazanıyoruz işte. Hep böyle shotgun veriyor falan veriyor. Neyse. <laughs> Ay midem de gitti ya. Böyle, böyle yana yana geçin, şu ileride bir adamlar var işte. O yüzden hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü 10 dakika bitmek üzere. Yani daha var da. Neyse benim. No küfür pampa. Oha. Ticket bere. Para ver lan. 500 var mı 500? 1000 var bir. Evet beyler, hep böyle yapın. Diğer türlü bir bok olmuyor. Aha. Dur şunu geber. Bir bok vermeyin. <laughs> Evet, bir bok. 9 var mı 9? Of, paramız da hayvan oldu. Ay elim kaşındı lan. Ah. Lan.
Beyler burada testere adam çıktığı için biraz zorlanabiliyoruz. Hadi. Oh, saat 19.34. Öf. Mierda. Nerede var yerde 500 500. Kapatalım. Gel küçük küçük gel gel. Gel sen gel gel. Var mı 500? Var sesini duyuyorsunuz. Dört beyler. Bak eğer adam çıkarsa. El Fatiha. Evet beyler, ilk önce ne yapacağınız? Biraz ilerleyin. Testere adam geliyor. Böyle bakın. Yoksa diğer taraftan geldiğinde biraz zorlanırsınız. Bismillah. Evet, uzaktan tekliyle 3, 4, 5. Lan. Ha. Lan beyler hep böyle yapın. Benim bir taktiğim var. Beyler hep gövde altı vurun. Bak karın bölgesinden yani bacak altı böyle vurun. Ve düştüğü an bir tane bomba atın ki arkadakiler de olsun. Bekleyin beyler. Hep böyle bak. Sinir olun. Lan! Lan! 500 lan 500. Böyle dikkatli olun. Bir bomba atın öldür kesin. Kesin ölecek. Dedim. Geberecek dedim. 500 lan 500. Bak 500 lan 500 böyle bak. Böyle 500 yok. 500 lan 500 böyle. Külçe külçe var mı pampa? Of hadi ama. İndaşik. Hele bir at. Hele bir at. Eline vururum ha. Oğlum bak git. Ya ağzına. Teket bir kafir. Lan kafirleşme. Ağzım. Zış. Tövbe tövbe. Hemen ağzımda bozdunuz hemen. Gelin siz gelin. Hus. Ben başlarım ama. Öf. Bıktım ama. Başlarım lan.
Başlarım kafirler. He, sonunda be. Allah'ım böyle sinir oldum habire. Testlerden geçtikten sonra en kolay burası oluyor. Beyler küfürler olduğu için özür dilerim. Adamlar sinir ediyor. Yuh. Abi şunu. Oraya mı? Of, beyler bu programı çekmek için ben Bandicam aldım. En iyisi bu. Bekle lan. Ne yapıyorsun? Beyler part 3'e geçeceğiz. Şimdi part 2'deyiz. Hızlı hızlı geçeyim. Şimdi durdursam başka bir yerde kaydedecek. O yüzden hemen 10 dakika. Eyvah. 10 dakika geçmiş olabilir. Hemen hızlı hızlı geçeyim. Hızlı hızlı geçeyim yoksa oyun duracak. Yarı yolda. Çabuk çabuk. Lan hadi. Çabuk çabuk. Hadi. Üf. Hadi ya, tüm parti yetiştirmem gerek. Yetiştiremezsem ağzımı açacağım. Evet, şurada var. Bunu oynayanlar 12 yaşında olması gerek ve 12 ile 18 yaş arası. 36 fark etmez. 12 yaş üstü oynasın bu. Tabii benim için. Yaş 13. Hatta 12,5. Çabuk hadi lan, part 2'ye geçeceğim hadi. Allah'ım ne olsun bitmesin, ne olsun bitmesin Allah'ım hadi ya. Ne yavaşsın be oyun. Bırak artık beyler. Part 2 izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki şeyde görüşürüz. Hoşçakalın.